Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek atarak başlıyoruz.
Geçelim.
Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum.
İlmeklerimi
Tamamladım. 18 ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Arka yüzden ilmeklerimin yönünü ayarladıktan sonra ön yüzden modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Evet, arka yüzdeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. Bir ters, ipimi arkaya aldım. Bir düz. İpi benden yana aldım. Tekrar bir ilmek ters. Model bir düz bir ters ilmek üzerine kuruluyor bu arada. Ben şimdi bir sıra bu şekilde arka yüzden ters ördükten sonra ön yüzden modelimi kuracağım. Siz bu şekilde bu lastiği uzatabilirsiniz. Model lastik üzerinde zaten çok şık duruyor. Lastiksiz de gayet güzel duruyor. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi bu lastiği siz dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ama bunu yapmanız gerekiyor bir sırada olsa, çünkü modelimiz bir düz bir tersten oluşuyor zaten. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp bu şekilde bir ters ilmeğim var ve bir düz ilmeğim. İkisini birlikte kenar ilmeğinden sonra şöyle ters örüp bırakıyorum. Ardından burada bir artırma yapıyorum. Tekrar bir ters bir düz ilmek, ikisini birlikte ters örüp çıkarıyorum. Arttırmamı yapıp bir ters bir düz ilmeğim, ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Arttırdım. Bir ters bir düz ilmek, ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Birinci sıramız bu şekilde.
Arttırdım. Yine bir ters ve bir düz ilmeğim. İkisini birlikte ters ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Şimdi başlarken arttırma yapmadık. Sonunda yapmamız gerekiyor. Diğer türlü ilmek sayımız eksilebilir. Kenar ilmeğini örmeden şöyle burada bir arttırıyorum. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sıramız bu şekildeydi. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra arttırmış olduğum ilmeği ters örüyorum. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Bu arka yüzde zaten düz görünüyor. Tekrar arttırdığım ilmeği ters örüyorum. Diğer ilmeği düz örüyorum. Yani yine bir ters bir düz örüyoruz. Modelimin ikinci sırası ve arka yüzündeyim. Bir düz ilmek ve kenar ilmeğini ters örüp ikinci sıramı arka yüzden tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp tekrar bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde devam ediyorum. Yani tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini düz örüp üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde devam ediyor model.
Kenar ilmeğini ters örüp dördüncü sırayı tamamladım. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi bir kez daha kuralım modelimizi bu şekilde, çünkü hiç anlaşılmadı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bakın bir ters bir düz ilmeğim, ikisini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Artırdım. Bir ters ve bir düz ilmeğim, ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Artırmamı yaptım. İki ilmeğimi birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürdüm. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi başlarken arttırma yapmadık. Sonda yapmamız gerekiyor. Burada arttırmamı yaptıktan sonra kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra arttırdığım ilmeği ters örüyorum. Diğer ilmeğimi düz örüyorum. Yani bir ters, bir düz şeklinde devam ediyoruz yine. Kenar ilmeğini ters örüp ikinci sıramı arka yüzden tamamladım. Bakın model kendini göstermeye başladı zaten. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine ters ilmeği ters, düz ilmeği düz örüyorum. Üçüncü sıramız bu.
Kenar ilmeğini düz örüp 3. sıramı tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim. Modelimin son sırası. Yine tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Böylelikle de modeli ikinci kez kurmuş oluyoruz. Yani ikinci modelimin son sırası bu. Daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Bakın modelimiz de ortaya çıktı zaten. Modeli birlikte iki kez denedik. 4 sırada bir kendini tekrar ediyor model. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe ve de lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Model bir düz bir tersten oluştuğu için lastik olarak da yine aynı lastiği kullandım ben. Model zaten kalıp gibi duruyor. Dilerseniz bu şekilde lastikle kullanabilirsiniz ya da videoda şöyle birlikte yaptığımız gibi lastiksiz de örebilirsiniz. Kıvrılma yapmıyor. Şimdi şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de gayet temiz duruyor modelimizin. Arka yüzü bu şekilde. Bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek örebilirsiniz. Yazlık bluzlarınızı da koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.